Şimdi bakın, sosyal medyada gençler arasında çok tehlikeli yeni bir akım başladı. Evde estetik akımı. Kimi vakumla dudağını şişiriyor, kimi yapıştırıcıyla üst dudağını kaldırıyor, kimi de çatal, bıçak, kaşıkla burun küçültmeye çalışıyor. Ancak uzmanlara göre sosyal medyadaki bu akım son derece tehlikeli.
Hepimizin hayalidir dudaklarımızın dolgun olması.
Evde Fransız dudak, yani yapıştırıcılarla o dudağa o şekli veremezsiniz. Vakumlarla dolgun dudaklara sahip olamazsınız. Burnunuzu sivriltemezsiniz.
Gençlerin evde estetik akımı tehlike saçıyor.
O kadar çok kişi uzman kesildi ki siz evde botoks yapamazsınız efendim. Mümkün değil. Bunun bedelini canınızla ödersiniz.
Sosyal medyada gençler arasında oldukça tehlikeli bir akım başladı.
Çatallarla, kaşıklarla, bıçaklarla her gün düzenli olarak buralarda deforme yaratıp buralarını sivriltmeye çalışan gençler var ve bunu bir akım haline getirdiler.
Kimi dudaklarını plastik şişe ve benzeri ürünlerle vakumlayarak sanki botoks yaptırmış gibi büyütüyor, kimi ise yapıştırıcıyla üst dudağını yapıştırarak Fransız dudağı görünümü elde etmeye çalışıyor.
Komiklik olsun diye yapılıyorsa ben komik bile bulmadım.
Gençler ameliyatsız bir şekilde istedikleri görüntüyü elde ettiklerini sanıyor ama dikkat, işlemler kalıcı hasar bırakabilir.
Videolarda söylüyor ya zaten o arkadaşımız da. Pembeleşir, bir süre sonra mora dönüşür, bir süre sonra burun ucu kabuklanır, siyahlaşır.
Farkında mısınız? Bu sosyal medya hepimizi manyak yaptı. En azından birçoğumuzu. Yani şu yapılacak iş mi? Allah için söyleyin ya. Az önce o yüzüne işlem yaptıran kadının geldiği durumu ekranlarınıza getirdik. Bunların sonucu ölüm bile olabilir, ölüm. Evde kendi kendinizi öldürebilirsiniz. Hani güzelleşme uğruna yapıldığını da pek düşünmüyorum. Sadece işte sosyal medyada iki tık fazla nasıl alırım? Onun derdi. Yani hani çocuk da değiller. Gördüğünüz gibi yaş ortalaması on yedi on sekiz, artık emin olun dünyaya hakim bir yaştalar. Resmen çılgınlık. Başka söylenecek hiçbir şey yok.